Biz kendimiz kendi ismimizle girmeyi planlıyoruz. Ve Cumhurbaşkanı adaylığını da kendimiz kendi adayımızı çıkarmayı planlıyoruz. Böyle bir durumda tabii Yeniden Refah Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayının da bizim olmamız gayet doğal. Daha önce de sorduklarında bu cevabı.
O zaman buradan şunu söyleyebilir miyiz? Yeniden Refah Partisi'nin lideri Sayın Fatih Erbakan Cumhurbaşkanı adayıdır diyebilir miyiz?
Şu an için öyle söylüyoruz ama siyasette hiçbir şey %100 değil. Hele Türkiye'nin siyasetinde 24 saat bile uzun bir süre. Şu andaki şartlar içerisinde biz parti olarak kendimiz kendi amblemimizle girmeyi seçimlere planlıyoruz, istiyoruz. Seçmen de, teşkilatlarımız da, üyelerimiz de, bizi destekleyenler de aynı kanaatte bunu istiyorlar. Ve böyle bir durumda parlamento seçimine giriyoruz ama Cumhurbaşkanı adayı çıkarmıyoruz demek uygun bir yaklaşım değil. Cumhurbaşkanı adayı çıkarılacaksa bunun da partinin genel başkanı olması son derece doğal. Dolayısıyla şu andaki planımız, şu andaki görünen bu şekilde olması.
Ama farz edelim ki seçim ikinci tura kaldı ve sizin adayınız seçilemeyecek. Farz edelim, yani sadece bir ihtimal. Ortada bir seçim yapmak zorunda kalırsanız kimi daha çok yakın görüyorsunuz?
Bizim tabii teşkilatlarımız, parti yönetimimiz, üyelerimiz, seçmenlerimiz diyorlar ki biz kimsenin vebaline ortak olmayalım. Hiç kimseyi tercih etmeyelim. Biz de aslında istişareye önem veren bir partiyiz. Bizi destekleyen, bize oy verecek olan kitlenin, üyelerimizin, teşkilatlarımızın görüşü önemli. Biz de onlarla bu geri dönüşleri aldıktan sonra açıkça söyledik. Kim kalırsa kalsın, ikinci turda biz kalmazsak eğer herhangi bir yere destek olmayacağız. Hiç kimsenin vebaline ortak olamayız çünkü bu çok veballi bir iş. Ama inşallah tabii bu durumda sandığa gidilmeyecek. Ama inşallah biz kendimiz ikinci tura kalırız. Hatta birinci turda alırız. İkinci tura da kalırsak zaten kendimiz böyle bir seçim yapmak zorunda da kalmayacağız.